Kaldır ellerini, köse köse cicilerini.
Kırık olan vites körüğü ve önündeki boşluk için şık bir çalışma. Bu eski kırık hali ve öndeki kısmın boş hali. Tabii bunun için arabanın birazcık dağılması gerekecek. Sökmeye vites çerçevesiyle başlıyorum. Kolçak ve ona bağlı parçaları sökmeyle devam ediyorum. Ve orta konsolu yerinden çıkarıp işlemlere başlıyorum. İşte kırık olan kısım. Parça metal olduğu için plastik parça gibi yuvasında ilerlemiyor. Bu şekilde yuvasından çıkıp kasıyor. Dremer yardımıyla küçük bir işçilikle takılmasının önüne geçiyorum.
Dolaş dolaş.
Artık kendine ait bir kanalı var. Geçsin dursun artık orada.
Acele etme faydalıdır. Önce dolaş dedim.
Herkes yerini bulduğuna göre toplamaya geçebiliriz. Orta konsol yerini aldı. Hazır sökmüşken trim sesine faydası olması için birleşim yerlerini sünger bant ile yalıtıyorum.
Ne çektin be?
Brom.
Gayet güzel ve şık bir görünüme kavuştuk. Brom sana her şey mi yakışır?